Selam arkadaşlar, ben oyuncubabam. Arkadaşlar bugün sizlere Crypto Dragons'u tanıtacağım. Arkadaşlar bu önceden nasıl desem size, bu uçak oyunları var ya, birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Dönüyor, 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 para kazanıyor. Para kazandıkça kutulardan yenileri çıkıyor. Aynı sayıları birleştiriyorsunuz. İşte aynı mantık Crypto Dragons'ta geçerli. Ve arkadaşlar Crypto Dragons şu anda herhangi bir ödeme yapmıyor. Withdraw seçeneği yok. Ancak arkadaşlar bir list token'ın değeri yaklaşık 0.135 USD'ye denk geliyor. Ve bu yapılan görevlerinden arkadaşlar her list görevinde yaklaşık size 0.0148'lik bir token hediye ediyor. Yani oyun çok güzel arkadaşlar. Şöyle kısaca göstereyim. Şöyle birleştirmece. Adamları bakın yeni şeyler, paralar hediye ediyor. Bankamızda birleştiriyoruz. Görevler leveller atladıkça arkadaşlar gördüğünüz gibi verilen puanlar da artıyor. Paralar da artıyor. Bunlarla yeni ejderhalar alıyoruz, birleştiriyoruz. Birleştirdikçe daha fazla ediyor. Hediye kutular düşüyor. 7 oldu bakın, 7'de 7 birleştirdik 8 oldu. Böyle arkadaşlar. Şimdi bakalım verilen görevlere, aldığımız bonuslara. Yüklendi. Bakın arkadaşlar burada yapılan görevler var, görüyor musunuz? Ben bunların birçoğunu yaptım. Yaptıkça bunların seviyeleri arttı. Bakın 20 levellik 5 ejderha çıkar diyor. Bakın hep görevler aynı, gördünüz mü? Verdiği puanlar aynı. Sol tarafta günlük hediyeler var. Twitter'da açmak için diyor alıyorsunuz diyor 0.0444'lük list token. Bu görevleri tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra hesabınızda kalıyor. Ben açıkçası yapıp bekleteceğim. Size de tavsiye ederim. Hem eğlenceli bir oyun. Yani ben bunun uçak versiyonunu da oynamıştım. Gerçekten eğlenceliydi. Ama token kazandırması daha da bir eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Bu oyuna ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şu uzaya da mesela tıklayalım. 60 saniyelik para akışı veriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle gönderelim, ejderhalar boş kalmasın. 2 tane 5 varmış, onları 6 yapayım. 6'ları 7 yapayım, 7'leri 8 yapayım, 8'leri 9 yapayım ve göndereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun gayet hızlı, seri ve eğlenceli.
Burada da arkadaşlar bütün kartları bulduğun zaman hediyeler veriyor gene. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Equip diyebiliyoruz. Aktif şu an. Dragon ejderha gelişlerini aktif hale getirdim. %100 oranında. Oyunumuza giriyoruz. Bu gelen dragonlar, ejderhalar %100 daha fazla sürede gelecek arkadaşlar. Yani daha kısa sürede gelecek. Sol tarafta 4'e 7 gördüğünüz arkadaşlar, toplam 7 ejderha koyabiliyoruz sahaya. Şu ana kadar 4'ünü koymuşum. Bakın 3'tü, geri çağırdım, tekrar 4 yaptım. Evet arkadaşlar, bu oyun kısaca böyle. Merak ettiklerinizi lütfen yorumlara yazın. Yanıtlamaya çalışacağım. Ayrıca kanalıma destek olmak için like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. En güzel günler sizlerin olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.